Neyse, buz patenine gidelim mi? Olur kızım, gidelim. Size de uyar mı? Bana uyar. Ama önce ama önce üstünüzü sıkı giyinin. Au. Ben bakayım burada düzgün üst var mı? Heh, şu varmış. Şunu giyeyim bari. Bu iyi bence. Neyse. Şuraları da karıştırsam mı? Ay. Ben hazırım. Siz giyinin, bekliyorum. Oo kızım hangi arabada mı? Tabii. Tamam oğlum, sıra sen giy. Tamam. Tek şu hiç uğraşım. Oldu mu ki? Bak. Olmuş mu? Hı. Şimdi ben giyeyim. Ne giyeceğim ki ben ya? Ne bulursam artık ha. Neymiş? Oh, güzel gibi. Ben, ben de hazırım. Var, bakayım. Şapka var mı acaba? Bakayım be. Bunu tutayım bari. Boş kalmasın kafam. Siz, siz de efendim. Hı. Ne giyeceğim ya? Olabilir. Ne oldu? Gözlüğü de çıkartayım. Burada göz var. Gözlük gitmiş. Ben de hazırım. Çıkabiliriz. Evet. İlk defa gideceğim. Çok güzel. Ben giyeceğim. Güzelliğe bak, atlasam buza dönüşeceğim. Şu balonu atsam. Hiç bozuldu çocuk. Şu kule yapsam. Vay, eski haline dönüyor. Neyse. Hadi gidelim. Şu an boştur diye düşünüyorum. Boşken hemen gidelim. Aynen öyle. Hadi.
Ay, burası çok güzelmiş. Aynen öyle. Alçak ayakkabıları giyemem. İçinde var mıdır acaba? Yok herhalde. Yazık oldu bize. O kadar kombin yaptıydık. Neyse artık. Benim hepsi kırmızısı benim. Çünkü ben kırmızı kulak. Tamam. Hadi girelim artık. Buradan mı girmemiz lazım? Çok güzel. Ay düşeceğim. Burada daha güzelleri varmış. Böyle daha iyi. Çok güzel. Görüşürüz ama. Uçmam ben çok tatlı ki. Benim benim. Ay. Hiç gözüm yok. Geç çocuğum, hadi hadi hadi. Ben de koymak istiyorum. Ay. Çıkacağım ben. Bundan bir tane Birbir, bunların ikisi birbirlerine kısa süreli kavga geçecek. Anne. Efendim ya? Ne oldu? Aşık oldum. Ben aşık oldum. Kime? Hangi çocuk var? Hayır. Ne istiyorsun? Aa, düğmeye basınca ne oluyor? Ay. Kaleyi açtım yanlışlıkla. Kafeyi falan gidelim mi? Burada da kayılıyor mu? Hazır şurada gelmişken gezelim. Evet ya. Oy. Şu orası çok tatlı. Aa. Abla. Ay işte. Şu Ece'nin yanındaki kim? Bilmiyorum. Gel bana. Tutuldum. Ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Of. Ne olacak şimdi? Ay niye sessiz sessiz konuşuyorsunuz be? Yarabbim. Neyse. Hadi gelin biz de kum oynayalım. Emin misiniz ya? Anne ben bir kavga ettim. Hı, kaç yaşındasın? Ben mi? on altı. Sen? Ha, ben de on dokuz yaşındayım. Güzel güzel. Hangi lisede okuyorsun? Ben lise okumuyorum. Ha, ben Huyosan Lisesi'nde okuyorum.
Oyun sahnesi aklıma kalmış diziden. <laughs> Ya güzel güzel. Geçmişte oraya zombiler basmış diye duydum. Evet ama geçmişte olmuş galiba. Tam bilemiyorum artık. Ee, nasılsın? İyi, sen? İyi ben de. Bunlar öyle işte konuşurken. Ece, eve gidiyoruz. Kim? Ece, arkadaşım. Annemin arkadaşının oğlu. Hadi kalk. Gidecekmişiz eve. Tamam. Pişt çocuk, gelsene sen buraya. Efendim. Önce ne oluyorsun? Söyledi ya. Hem aynı sınıftayız hem de babamın arkadaşının kızı oluyor benim. Aramızda bağ yok yani. Ha, olmasın da zaten. Ondan sonra ilk beş dakikada tanışıyoruz da. beş dakika olsun. beş dakika olsun olmasın. Birbirimizi seviyoruz. Ben de Ecrin'i seviyorum. İsmi Ecrin mi? Evet. Tamam. Ama yalan söylüyor. Ecrin biraz senin çocuğun yanına vermeyeceğim. Ne diyorsun sen ne oluyor be? Burada film sona erer.